DeFacto büyük bir organizasyon olması nedeniyle hem yurt içinde hem yurt dışında binlerce müşterisi var. Operasyon bu kadar büyük olunca burada meydana gelebilecek hataların anlık olarak belirlenmesi ve hemen çözüm sağlanarak bunu daha fazla büyümeden hem müşteri memnuniyetinin devamını sağlamak hem de buradaki kaybı önleyip avantaja çevirmek çok önemli. Bunu da eğer monitoring sisteminiz kuvvetli ve güçlüyse yapabilirsiniz. Dolayısıyla Craftgate monitoring hizmetini sağladığı için bizler de herhangi bir problem oluşması durumunda anlık olarak haberdar oluyoruz ve bunun çözümünü bir an önce sağlayarak operasyonel verimliliğimizi, sürdürülebilirliğimizi devam ettiriyoruz. Bu gücü elde etmemize en büyük neden Craftgate'in bize sunduğu kullanıcı dostu arayüzü. Ayrıca bizim iç monitoring tool'larımıza Craftgate tarafındaki verileri aktarmamız için de ayrıca bir API servisleri var. Biz bu API servisi sayesinde diğer platformlardan, diğer ödeme metotlarından ve ülkelerden aldığımız dataları kolaylıkla kendi iç monitoring tool'larımıza entegre edebiliyoruz. Gerekli yerlerde sunumlarımızda ve yönetim sunumlarında ve stratejik kararlarda bunu çok rahatlıkla kullanarak bir ışık tutabiliyoruz.